World War üç maceranızı genişletecek küresel operasyonlara hoş geldiniz. Her sezon gelen ücretsiz güncellemeler ve savaş bileti ödülleriyle oyun deneyiminizi çeşitlendirecek yeni haritalar, modlar ve ekipmanlar sizi bekliyor. Redline operasyonuyla gelen herkese ücretsiz iki yeni haritayla savaş başlıyor. Çin ve Moğolistan arasındaki çölde yeni bir cephe açılıyor. Kadim bir tapınakta şiddetlenen fırtınaya karşı dik durun. Takımınızla hareket edin ve omuz omuza savaşın. Gerginliğin hiç eksik olmadığı Kore tarafsız bölgesi, taktik harekat düzenlenen bir savaş alanına dönüşüyor. Noktaları ele geçirmek için mücadele ederken engebeli araziyi kendi lehinize çevirin. Redline operasyonunda iki yeni üniforma şemasıyla beraber geliyor. Çin Halk Kurtuluş Ordusu Kara Kuvvetleri, Çin'in en eski ve en büyük silahlı kuvvetidir. Üst düzey eğitimli askerleri savaşa hazır ve nazırdır. Güney Kore'nin yedi yüz otuz yedinci Özel Harekat Timi göreve hazır. bin dokuz yüz seksenlerde kurulan bu seçkin birim, terörle mücadele ve gizli operasyonlarda uzmandır. Q B Z doksan beş, düşük atış hızını, düşük geri tepmesi ve kolay kullanımıyla telafi eder. Bu tüfek kurtuluşa giden yolu yumuşatsa da başınız sıkışınca daha kuvvetli bir alternatife geçiş yapabilirsiniz. Bu dostumuzun adı K iki C bir. Kore ordusunun standart tüfeğidir. Nişan alınmadan da yüksek isabetlilik sağladığı için yakın mesafede idealdir. K yirmi bir, Güney Kore'nin hafif piyade muharebe aracıdır. Cam elyafından üretilen şasisi sayesinde vurkaç taktiği için mükemmel bir seçimdir. Z T Z doksan dokuz adındaki bu hafif muharebe tankı Çin ordusunun bel kemiğini oluşturuyor. Yüksek hareket kabiliyeti ve ağır zırhıyla düşmanların arasına korkusuzca dalabilir. Imugi adıyla da bilinen Güney Kore üretimi avcı kuş, yüksek irtifada ve hızlı uçar. Düşman birliklerine ağır mühimmat yağdırır. Son olarak oyun deneyimini iyileştirmek ve sürükleyiciliği arttırmak adına yeni özellikler ekledik. Gerçekçi silah çatışmaları. Hafif ve ağır donanımlı operatörlerin can çubuklarında değişiklikler, hareket halindeyken yaşanan çarpma, silah doldururken sağa sola eğilebilme ve tarafsız araçların doğma davranışlarında değişiklikler. Daha detaylı bilgi için world war three nokta com adresinden en yeni yama notlarına göz atın.